Herkese merhaba. Bu videomdaki konuğum Avon'un yeni çıkan cilt bakım ürünlerinden yağlı ve hassas ciltler için Avon Anew Dual Defence Bakım Losyonu. Pürüzsüz ve genç görünen bir cilt için mikrobiyom dengesi kontrol altında. Pürüzsüz ve genç görünen bir cilt için mikrobiyom dengesi kontrol altında sloganıyla tanıtılan ürün, sivilce, akne izleri, eşit olmayan cilt tonu ve cilt dokusu görünümünü düzgünleştiriyor. Peki mikrobiyom nedir, onu biliyor muyuz? Mikrobiyom, cildimizde yaşayan organizmalara verilen isim. Mikrobiyomların dengede olması sağlıklı bir cilt görünümü için çok önemli. Anew Dual Defence Bakım Losyonu cilt yüzeyindeki mikrobiyom dengesini düzenleyerek daha genç ve pürüzsüz bir cilde sahip olmamıza yardımcı oluyor. Biotics kompleks ve salisilik asit içeriyor. Ürünün pompalı bir şişesi var. 30 mililitrelik bir ürün. Yapısını da şöyle göstermek istiyorum. Böyle akışkan losyon kıvamında cildime de uyguluyorum. Herhangi bir kokusu yok. Pompalı yapısı sayesinde kullanımı da çok kolay. Videomu beğenirseniz çok mutlu olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.